Hepinize merhabalar arkadaşlar. 17 Eylül Cuma gündüz Bursa yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da 9 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videonun sonunda kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşu birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında iki yaşlı safkan İngiliz atlarının 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Tugay Alıcı'da da piste çıkacak olan 2 numaralı Color of Natura isimli safkana vereceğim. Rakibense ise öncelikli ismim Mustafa Çiçek ilerse piste çıkacak olan 9 numaralı Dilber isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Deniz Yıldız da piste çıkacak olan 10 numaralı Kızım Simge isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 3 ve yukarı yaş safkan İngiliz atlarının 2400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nurettin Şener'se piste çıkacak olan 5 numaralı Burak Şah isimli safkanı vereceğim. Rakibense ise öncelikli ismim Ayhan Kurşun derse piste çıkacak olan 2 numaralı Selen Kızım isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Tugay Alıcı derse piste çıkacak olan 6 numaralı Mortadella ve Mustafa Çiçek derse piste çıkacak olan 4 numaralı Cold Walker isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı yer safkanlara patlanan 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada İsmail Koyuncu da piste çıkacak olan ve bu grubun çok üzerinde olduğunu bir safkan olduğunu bildiğim Yaşlı Kurt 2 numaralı Batman Aslanı isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ilk ayağına geldiğimizde ise 3 yaşlı safkanına patlanın 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kadir Tokaçoğlu da piste çıkacak olan 1 numaralı Betsy isimli safkana vereceğim. Rakibense ise öncelikli ismim Mertcan Çekdas'ı piste çıkacak olan 6 numaralı Mavi Gece isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Onur Yıldız da piste çıkacak olan 7 numaralı Nevin Bal isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 3 ve yukarı gel safkan İngiliz atlarının 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Onur Atmacı da piste çıkacak olan 12 numaralı Bekri isimli safkana vereceğim. Tek ve sert çift rakibi ise Mertcan Çelik'te piste çıkacak olan 3 numaralı King of İstanbul isimli safkan olacaktır. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkanlara patlarının 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kadir Tokaçoğlu'da piste çıkacak olan 10 numaralı Öz Şimşek isimli safkanı vereceğim. Rakibense ise öncelikli ismim Mustafa Çiçek piste çıkacak olan 5 numaralı Çelikcan isimli safkan olacaktır. Yarışın sürprizini ise Mertcan Çelik'te piste çıkacak olan 7 numaralı Mahsul isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mertcan Çelik'te piste çıkacak olan 9 numaralı Astapik isimli safkana vereceğim. Rakibense ise öncelikli ismim Furkan Himider'se piste çıkacak olan 4 numaralı Golden Glitter isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Ayhan Kurşun piste çıkacak olan 1 numaralı Queen Derya isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kadir Tokocu'da piste çıkacak olan 1 numaralı Jig Slice isimli safkana vereceğim. Tek ve sert çift rakibi ise Furkan Himider'de piste çıkacak olan 6 numaralı Likaki isimli safkan olacaktır. Günün 9. koşusu ve son yarışına geldiğimizde ise 4 yaşlı safkanlara patlanın 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Görkem Özçelik'te piste çıkacak olan 2 numaralı Tavus Kuşu isimli safkana vereceğim. Tek ve sert çift rakibi ise Onur Yıldız'da piste çıkacak olan 6 numaralı Bursa Efes'i isimli safkan olacaktır. Benim Bursa yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans her daim yanınızda olsun. Görüşmek üzere.